Sayın Başkan, hükümet temsilcileri, değerli milletvekilleri, Irak'ın kuzeyinde hain teröristlerce şehit edilen kahraman askerlerimize Allah'tan rahmet, acılı ailelerine ve milletimize başsağlığı, yaralı askerlerimize de acil şifalar diliyorum. Adalet Bakanlığı bütçesinde yargı sistemimizin sorunlarını, toplumun adalet duygusunu yok eden örnekleri sıralayarak sizlerin ve aziz milletimin huzurunda muhataplarına izah etmiştim. Bugün de önce kendimize, sonra birbirimize dürüst ve adil olmayı öneriyorum. Parti içi meseleler, il ilçe teşkilat dedikoduları, adaylıklar, kendi adamının tayin terfi işleri, siyasetçi egoları, iktidar muhalefet çekişmesi, medyada yüz yirmi dakikada bir değişen gündem derken, asli görevimiz olan milletimizin ortaklaşan dertleri iktidar keyfiyetiyle geri plana itiliyor. Bu yüce mecliste bile etnik, mezhepsel, dini referanslı atışmalar ile büyük Türk milleti olma şuur ve bilincimizi önce bizler örseliyoruz. Hatırlayın, iki yıl önce pandemi, altı Şubat'ta ise deprem canlarımızı aldığında dinimizin, dilimizin, mezhebimizin, etnisitemizin farkı var mıydı? Hepimiz devleti aramadık mı? Süreç yönetiminin beceriksizliğine, hazırlıksızlığa, duyarsızlığa tepki vermedik mi? Var mıydı o zaman ayrı gayrımız? Birbirimize muhtaç olduğumuzu, bir arada güçlü ve güzel olduğumuzu anlamak için bir felaket mi gerekiyor? Oysa ki içinde çırpındığımız ekonomik kriz farklılıklarımıza, oy verme tercihlerimize bakmıyor. Sizleri adil ve duyarlı olmaya davet ediyorum. Gelirde, vergide, paylaşımda, hukukta, kamuda, rekabette, hatta siyasette adil olmaya davet ediyorum. Her bir yöneticinin vatandaşıyla hemdert olduğu bir devlet, her ferdi adaletle sarmalanmış, pusulası adalete dönmüş bir millet. Muhalefet olmamız sebebiyle iktidar sıralarındaki arkadaşlarımız gibi tatmin edici bir şekilde devletin imkanlarını noktasal olarak harekete geçiremiyoruz. Buna karşın vatandaşın sorununu sahiplenerek çözümü elimizde değilse bile elinde olanlara duyurmaya çalışıyoruz. Ancak büyük makamların sahipleri hiç olmadık lafları öyle bir güvenle söylüyorlar ki ya kendi hayallerine inanıyorlar ya da bizi saf belliyorlar. Mesela Sayın Maliye Bakanı'na bakarsanız Türkiye'nin paraya ihtiyacı yok. Aynı vergi neden ikinci defa isteniyor? Sayın Adalet Bakanı'nı dinlerseniz yargı her zamankinden mükemmel, tarafsız ve bağımsız. Yargıda hak yol, emniyette ise okuyucu grubunun sarsılmaz işbirliğinin ve kolluk müdürlerinin H S K odaları gezip Ankara Adliyesi'ni dizayn etmeleri bağımsızlık ve mükemmelliğin koşulu mu?
İçişleri Bakanı'na göre memlekette huzur, güven düşman çatlatıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılacağı, Cumhurbaşkanı, bakanlar, genel başkanlar ve milletvekillerinin geleceği gün yüz metre mesafede Emniyet Genel Müdürlüğü'ne hain teröristler gasp ettikleri aracın plakasını bile değiştirmeden nasıl terör saldırısı düzenliyorlar? Milli Eğitim Bakanı, o tarikat dedikleriniz sivil toplum örgütüdür, raconu kesti. Gazi Meclis'e bomba atanlara düne kadar hizmet hareketi Hoca Efendi diyerek hürmet edip metiyeler düzen kimdi? Bırakın bu işleri Yusuf Tekin Bey. Belli ki aklınızı ve iradenizi kiraya vermişsiniz. Bir de kalkıp bu kürsüden bizlerin ve milletimizin aklıyla alay etmenize müsaade etmeyeceğiz. Biz devletin saygınlığına, adaletine, devlet aklı ve ahlakına inanırken devleti yönetme yetkisini alanlar, zayıfa karşı güçlü, fakire karşı zenginden yanalar. Olmasalar kur korumalı mevduatla servetlere servet ekletmezlerdi. Köye köylüye karşılar, olmasalar köy okullarını kapatıp taşımalı eğitimle köyleri boşalttırmazlardı. Emeğe alın terine karşılar, olmasalar memleketin yarısını asgari ücrete mahkum etmezlerdi. Yönettikleri devlete verdikleri zararı görmüyor olamazlar, olsa olsa umursamıyorlar. Sizler uygulayana, milletin derdine sahip çıkana kadar, bıkmadan usanmadan, itibarın sarayda, kudretin konvoyda, refahın betonda olmadığını, en önemlisi adaletin bir tabeladan ibaret olmadığını anlatacağım. Gelin bir defalığına kullanışlı masalları bırakalım. Hakikati konuşalım. Allah aşkına şu memleketin haline bakın. Milletin yarısı açlık sınırında bir ücrete çalışıyor. Devletin her köşesinden bir yolsuzluk patlıyor. Sadece şu bütçe görüşülürken bile çıkan gazete manşetlerini düşünün. Kışla'da teğmenler cemaatlerle mücadele ediyor. Hakimler birbirlerini ihbar ediyor. Tarikatlar devlette kadrolaşıyor. Merkez Bankası'nın başkanı kiralardan şikayet ediyor. Sokaklarda sayısı milyonları aşmış kaçaklar, dört yanımızda savaş, çatışma, yarından umutsuz, gözü yurt dışında gençler, borç batağında, iflasın eşiğinde şirketler. Atama bekleyenler, kadrosuz taşeronlar, güvencesiz işçiler, işsiz gençler, barınamayan öğrenciler, geçinemeyen emekliler, şiddet mağduru kadınlar. Aidiyetlerini devlete ve millete değil, kendilerine makam, makam verenlere adayanlar, hepinizin bildiği ve maalesef artık olağanlaştırılan daha niceleri. Murathan Mungan'ın tarifiyle rezilden gayrı her şey olunabilen bir ülke.
Bu sözleri sizleri utandırmak, canınızı acıtmak için değil. Vazifenizi, vazifemizi, yapılan ve yapılmayanlar ile şekillenen hayatların vebalini anımsatmak için söylüyorum. Hayal ettiğiniz ülke bu mu? Gençler heveslerini süfli, işçi asgari ücretten aldığı maaşı lütuf, memur kanuna aykırı emri vazife, emekli kıyma almayı ödül olarak kabul etsin, mahkemesinde adalet, sokağında asayiş, yurtlarında teftiş, okulunda, üniversitesinde eğitim, hastanesinde doktor, eczanesinde ilaç, milletinin cebinde para, bugününde huzur, yarınından umudu olmasın. Beş yaşında bir oğlum var. Dünyadaki en değerli hazine. Nasıl büyüyecek? Cümlemizin nasıl okuyacak? Nasıl bir ülkede yaşayacak diye e, bazen geceleri uykum kaçıyor. Sizlerin de çocuklarınız, torunlarınız var. Aynı dertler sizler için de geçerli. Bir çocuk okutmanın, bir evi geçirmenin, çevirmenin, harama bulaşmadan helal parayla yaşamanın zorluklarını bilmiyor olamazsınız. Bu aziz milletin, bu köklü devletin, çocuğumuzun, eşimizin, anamızın, babamızın hak ettiği bu mudur diye sormak istiyorum. Kurban olayım, elinizi vicdanınıza koyup söyleyin. Siz bu ülkede kendinizi güvende hissediyor musunuz? Malınızı, ailenize, geleceğinize dair umutlu musunuz? Rüzgar terse dönünce kaybolup gidenlere bakıp yine de bana bir şey olmaz diyebiliyor musunuz? Sizden olmayanlara reva görülenlerin bir gün size reva görülmesinden endişe etmiyor musunuz? Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında yeni bir yıla giriyoruz. Gelin Nazım Hikmet'in aşık olduğu bu toprakların güzel ve iyi olan her şeyi bir çocuk sevinciyle kabulü hazır, çalışkan, namuslu yiğit insanlarına, Necip Fazıl'ın en büyük kaygısı öz yurdunda garip, öz vatanında parya bir yaşam değil, Cahit Sıtkı'nın istediği gibi ne başta dert, ne gönülde hasret olan, kardeş kavgasına nihayet olan bir memleket verelim. Partileri, mahalleleri, rekabetleri, ayrılıkları bir kenara koyup devletimizi, milletimizi, insanımızı layık olduğu yaşama, hayal ettiğimiz yarınlara kavuşturmak için çalışalım. Gazi Meclisimizin bir kıyak emeklilik, bir cülus bahşişi değil, milletin en değerli hazinesi milli egemenliğin simgesi olduğunu anımsayarak yasamayı, yürütmeyi, yargıyı falanca kişiye, filanca partiye, bilmem ne efendiye değil, sadece millete hizmetkar kılalım. Gelin bir Türkiye hayal edelim. Adaletin tüm yurttaşların kalplerinde ve ruhlarında yaşadığı bir Türkiye. Dicle kıyısında bir kuzu kaybolsa hesabını soracak kadar adil hakimlerin, Firavun'un huzurunda Musa'ya taraf olacak kadar cesur savcıların, dedikoduya, iftiraya, kumpaslara karşı üç maymunu oynayanların değil, namusluyla namussuzun, çalışkanla tembelin, dert olanla derman olanın ayrıştığı, tarlaları bereketle dolan, insanının yüzü gülen, başarıları dünyayı imrendiren bir Türkiye. Özgür, zengin, hepsinden önemlisi adil bir Türkiye. Uğrunda şehit düşenlerin alınları gibi ak, yürekleri gibi temiz bir Türkiye.
Adalet rejimin namusudur. Rejim cumhuriyettir. Cumhuriyet kendine güven, millete itibar, devlete saygınlıktır. Kurucusu olduğu cumhuriyetin namusu olan adaleti korumak ve yüceltmek burada Gazi Meclisimizin yani bizlerin asli vazifesidir. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.